Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi pembe ve moru tercih ettim. Pembe altı numara, mor beş yüz sekiz numara, yeşil ipim de iki numara. İplerin markasının hepsi Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını hemen şöyle göstermek istiyorum. İkişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. bir, iki, üç ve dört tane sık iğne oluşturuyorum. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zinciri birleştiriyorum ve sık iğne. iki, üç ve dört. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde çimenimizi oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesini yapalım. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bu şekilde. Bir, iki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar aynı yuvaya ikinci trabzanı, üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. dört ile beşi de yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde beş tane trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum.
Ve bir, iki, üç, dört zincir iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki zincir bir defa doladım. Oluşturduğum trabzanın üzerine tekrardan iki iki trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğne oluşturdum ve zincirin üzerine sık iğne ile birleştiriyorum. Bu şekilde tekrar aynı oluşturacağız. dört zincir, iki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. bir, iki zincir, bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. beş zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki birleştiriyorum ve burada bir tane de sık iğne oluşturdum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Sık iğne. iki, üç, dört. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Burada arkadaşlar buradaki çimenden oluşturuyoruz. Çiçek gövdesini de bu şekilde yapıyoruz. Şöyle de göstermek istiyorum. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bu şekilde milimin ucunda ilmeklerimi topladım. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde milimin ucunda ilmeklerimi toplayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Tekrardan ilmeklerim içinden ipimi geçiriyorum ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde buradaki modeli buraya da aynısını bu mor iple yapacağım arkadaşlar. Ben hemen kamera arkası buradaki çiçeğimi ve iplerimi temizleyip o şekilde sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Kalıp gibi oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. İki çiçek arası da gayet ideal oldu. Eksik ya da fazla siz burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir model oldu. Fıstık oyasını seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.